Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Efendim hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Yeni bir videomuzda sizlerle birlikte Borsa İstanbul'un yol haritasını çıkartmaya, güncellemeye, son durumu aktarıp gelen yorum, soru, istekler, cevaplar aramaya bir Ağustos Salı günü öğlen saatlerinden sonra yine devam ediyoruz. Şimdi saatlerimiz iki buçuk. E, borsada yedi bin iki yüz puanlamasında işlem görüyor. Bugün yeni bir rekor daha tazeledik ve yedi bin üç yüze kadar gitmeyi başardık. Şimdi Borsa İstanbul'un dün biliyorsunuz ki dolar bazlı bir analizini çıkarttım sizlere ve dolar bazlı beklentilerimizin maksimum gidebileceğimiz noktaların neresi olduğunu anlatmıştım. Şimdi konumuz e, dün anlattım dolar bazlı, bugün T L bazlı biraz daha bakacağım. İsteyen dünkü videoyu izleyebilir. E, şimdi baktığımızda şirketimizin hala endeksimizin trendlerin devam ettiğini görmekteyiz. Ama ben bir güncelleme yapmak istiyorum bugün izninizle. Hem bizim takip ettiğimiz o kırmızı çizgimiz iki bin yirmi ikinin Ağustos'undan gelen, önce oradan başlayalım. iki bin yirmi ikinin Ağustos'undan gelen en büyük majör trend bakın daha önce beş bin yedi yüzden geçiyordu. Artık bu majör büyük trend beş bin sekiz yüzden geçiyor. Yani endeksin büyük düzeltme noktası beş bin sekiz yüz olarak karşımıza öncelikle çıkmakta, bu bir. İkincisi orta vadeli, yani Mayıs ayı, yani seçim öncesinde ve seçim sonrasında başlayan hareketlilikle birlikte ortaya çıkan diğer trendimiz Mayıs, Haziran, Temmuz trendimiz. Bu da baktığımızda daha önce biliyorsunuz ki altı binden geçiyordu. altı bin altı bin yüz aralığından geçmekteydi. Bu rakamı artık altı bin yüz ila altı bin iki yüze doğru yükseltmeye başlıyoruz. O yüzden orta vadeli düzeltmemizi altı bin altı bin yüzden altı bin yüz altı bin iki yüze yükseltiyoruz. Burada bir güncelleme yapmak istiyorum. Yine ayrıca şirketimizin, endeksimizin, şirketlerimizin kalbi olan BIST yüz şirketi, BIST yüz endeksi demek yüz şirketin kalbi burada yatıyor demektir. E, baktığımızda o da en kısa vadeli izlediğimiz trend yine devam etmekte. Burada altı bin beş yüz altı bin altı yüz aralığını önemli olarak bulmaktayız kısa vadeli anlamda. Bunu yine ifade edeceğiz. Çünkü endeksin biliyorsunuz ki genelde düzeltme yapmak istediği noktalar ya yirmi günlük ortalama oluyor ya elli günlük ortalama oluyor. Geçmişi açıp eğer grafikleri inceleyip bakarsanız endeksin böyle bir trendlerine devam ederken, rally sürerken ya yirmi günlüğe ya da elli günlüğe geri çekildiğini görürsünüz. Oradan dönüp gidiyor. Zaten dönemezse sıkıntı başlıyor ve uzun süre Borsa İstanbul değer kaybına girişiyor ve uzun bir süre kaybettiriyor. Bu yüzden endeks genelde hep nereye gidiyor? Genelde yirmi günlük ortalamayla elli günlüğe doğru düzeltme yapabiliyor. Bunu geçmişte gördük. Bu yirmi günlük elli günlük ortalama peki nereden geçiyor? yirmi günlük ortalama altı bin beş yüz yetmiş altı. Tekrar söylüyorum. yirmi günlük ortalama altı bin beş yüz yetmiş altı. elli günlük ortalama ise altı binden geçiyor. Bunlar altı bin ve altı bin beş yüz yetmiş altı, yani endeksin olası düzeltme noktaları olarak hareketli ortalama bazlı karşımıza çıkıyor. Bunların da hala endeks üzerinde. Trendler dediğim gibi devam ediyor. Şu anda trendler aynı zamanda endekste altı bin dokuz yüzün altına inmesin, yedi bin üstü kapatsın anlamına geliyor. Bunu da kısa vade, çok daha kısa vade izleyen için yazıyoruz. Konumuz bunlardan ibaret baktığımızda. Uzun vade, orta vade, kısa vade ve çok daha kısa vadeli anlamda baktığımızda izlediğimiz ana nokta bu olacak BIST yüz endeksindeki güncel yol haritamız. Yani toparlarsak bugün bakarsanız endekse uzun vadeli, orta vadeli, kısa vadeli ve çok daha kısa vadeli izlediğimiz ya da yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük ortalamalar gibi teknik göstergelerin ya da altı bin dokuz yüz bu haftanın pivotu, altı bin yedi yüz seksen Ağustos ayı pivotu üzerinde olduğunu görebilirsiniz. Bununla birlikte aynı zamanda endeksin R S I trendinde hala devam ettiğini birlikte şahitlik ediyoruz. Hala R S I tarafında bir momentum kaybı da günlük grafiklerde yaşanmadı farkındaysanız. En son bir kısa vadeli periyotlarda bir negatif uyumsuzluk vardı ama altı bin üç yüzün altına inmedikçe, altı bin beş yüzün altına sarkmadıkça bize negatif yansımaz diye anlattık. E, borsada hiç altı bin üç yüzün altına inmedi. altı bin beş yüzün hep üstü kapatmaya devam etti. Çizgiden hiç çıkmadı. O yüzden hiç bize negatif yansımadı. O negatif uyumsuzluk ortadan kalkıp o risk de bitip tekrar devam etti borsa. O da çünkü yani bize yansımadan değişti. O iş de bitti. O açıdan da güzeliz. on bir tane kriterimiz var şu anda ve bu on bir tane kriterin de üstü bulunmaya devam ediyoruz. Doğru mu? Şimdi endekste baktığımızda bu noktaların üstü kapattıkça biz de diyoruz ki endekste herhangi bir sorun olmuyor. Çünkü çizgiler belli. Yani endeksi çizgisini bozmuyor. Mesela baktığında dik çizgi altı bin dokuz yüz, yedi bin, yedi bin altına inerse momentum kaybeder. Şu anda böyle bir şey yok. altı bin beş yüz, altı bin altı yüz iner öyle bir şey olursa. Burası da bizim için nokta. Burası patlarsa endeks bozulur. Şu anda baktığımızda endekste bozulma bekliyor musun? Hayır, çünkü altı bin beş yüz altı bin altı yüzün üstünde. Endekste momentum kaybı bekliyor musun? Hayır, çünkü altı bin dokuz yüz yedi bin üstünde. Sorun yok demek ki. O zaman ne anlatacağız? Yukarı yönlü her ha-, e, hareketlerin devamlılığını, e, yine yedi bin beş yüzlere doğru yedi bin üç yüz yedi bin dört yüz, e, aralığını, e, yedi bin üç yüz elli yedi bin dört yüz elli özellikle o nokta aralığını hatta yedi bin beş yüz bile anlatma olasılığımızın var olduğunu unutmayacağız. Ama endeks tabii ki daha yirmi günlük ortalaması düzeltme yapmadı. Hani böyle bir durum söz konusu. İlla yirmi günlük ortalamasını düzeltme yapacak diye bir şey tabii kesinlikle yok ama daha önce düzeltme yaptığını görmüştük. Yani endeks bir süre yükselişin hareketlerden sonra biraz dinlendi. yirmi günlüğe kadar geri çekildi. Hani öyle devam etti. O yüzden endeksin her zaman bir yirmi günlük ortalamasına geri çekilme riskinin var olduğunu unutmayın.
Daha önce de mesela bakın şöyle örnek göstereyim. Burayı anladınız değil mi? Bu konu böyle ilerleyecek. Bunların altına inmedikçe momentum kaybı yok. Bunun üstü kapattıkça bozulma beklemiyoruz. Endekste yedi bin üç yüz elli, yedi bin dört yüz elli ilk nokta, yedi bin beş yüz kırarsa da hareketleri yedi bin sekiz yüz sekiz bine doğru ilerleyişi sürdürebileceğimizi ancak o zaman anlatabiliyoruz. Şunun altına inmemeli. Bakın o noktaya geçmek istiyorum. Bakın daha önce de endeks rally e, hareketi göstermişti. Ve bu endeksimiz rally hareketi içerisinde yaptığı düzeltme, bakın gördüğünüz gibi bir hareket. Ne kadarlık bir sürelik bir hareket? Yaklaşık olarak bakın elli altı günlük bir yükseliş hareketi yapmış. elli altı günün sonunda sert düşmüş. yirmi günlüğe vurmuş. yirmi günlükte tutmaya çalışmış. Tutunamayınca elli güne vurup tutunup düzeltmeyi bitirip rally'e devam etmiş, bakın farkındaysanız. Daha sonra da tekrar düzeltme bitince tekrar bir yaklaşık olarak endeks yaklaşık altmış gün gitmiş. altmış gün sonra bakın tekrar bir yirmi günlüğe düşmüş. beş bin yüzden hızlıca dört bin yedi yüze çok salmışlar hızlı bir şekilde, yaklaşık yüzde yedi düşmüş hızlı bir şekilde düzeltmeyle sert gelmiş. yirmi günlüğe vurmuş. Yine bir hareket. Daha sonra endeks maalesef elli günü patlatınca bir daha da toparlayamamış kendini. dört bin dört yüze kadar düşmüş. Bak elli günlük patlayınca sonuç belli. Daha sonra tekrar rally başladı. İşte gördüğünüz gibi yine endeks baktığımızda burada bir hareket yaptı. yirmi günlük düzeltmesini en son yirmi iki Haziran'da yaptı. Bak yirmi güne vurdu. Bundan bir ay evvel yine oradan döndü. Farkındasınız. Şimdi tekrar devam etti. Şu ana kadarki mevcut bu düzeltme sonrası yükseliş ise şu ana kadar kırk bir güne ulaştı. kırk bir günden beri daha düzeltme hiç yapılmadı. O yüzden endeksin bak genelde yirmi günlük ortalamasını anlatıyoruz. Gördüğünüz gibi bak burası yine geçerli. Bak nerede? Bak altı bin beş yüz yetmiş yedi, bunu da unutmayın yani. Yani var yani. Hani bir şey anlatıyorsam da hani karşılığı da var. Daha önce hep bunları gördük. yirmi günle elli güne vurduğun endeksi sert bir şekilde gördük. Ha yine daha sonra devam etti ama var yani. Bilin diye anlatıyorum. Tedbirli olun diye anlatıyorum. Olur ya da olmaz fark etmez. Siz tedbirinizi alın. Yatırımcı zarar etmesin. Yatırımcı tedbirini önceden alsın. Planını programını yapsın istiyorum. O yüzden bu yayınları hazırlıyorum. Her gün güncel tutmaya çalışıyorum ki yol haritamızı bilin. Ona göre stratejinizi ve e, aksiyon planınızı ayarlayın. Durum bu şekilde. Bunları da bugün anlatmış ve aktarmış yine olayım. Hem T L bazlı grafiklerden dün dolar bazlı bakmıştık. Hem de hareketli ortamın öneminden bahsettik. Borsada bugün de bir Ağustos bugün salı. Yine değişimler gelirse, bir durum yaşanırsa yine yarın da nasipse anlatmaya devam ederim size. Kendinize iyi bakın. Ben videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.
Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.